Ben sana bir şey bakmayacağım.
Arkadaş mı buldun kendine? Kim var senin yanında? Elsa var. Biliyor musun seninle aynı boyutta anneciğim. Elsa biraz küçülmüş herhalde.
Nerede?
Seninle evet aynı boyuttalar. Bir konuş bakalım Elsa'yla. Elsa ne yapıyorsun de.
Etrafı
Ay Elsa'nın eteğine basıyorsun.
Ne bakayım?
Elsa'nın eteğine basıyorsun.
Bakayım.
Anneciğim kapı çaldı. Kim geldi? Bir aç bakalım.
Ya ana sana bir de.
Hoş geldin Anna. Gel gel. Anneciğim kapat kapıyı. Olaf gelmedi herhalde. Kapat anneciğim, kapat kapat. Aa, kapı çaldı. Olaf. Gel içeri, gel gel Olaf. Hii, anneciğim çok üşüdüm ben. Ne ara kar yağdı. Ay çok soğuk, çok soğuk. Atkımız da yok, şapkamız da yok. Ne yapacağız biz böyle kaldık burada.